Değerli izleyenler, şimdi bir stüdyo konuğumuz var. Gazeteci Fehim Işık bizlerle, kendisiyle Rojava yönelik işgal tehditlerini konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet, Rojava yönelik işgal ve soykırım tehditleri var Türk Devleti'nin. Son dönemde saldırılar da yoğunlaşmış durumda. Bu saldırıların özellikle Rojava devriminin 10. yıl dönümüne denk getirilmesini nasıl değerlendirirsiniz?
Ya, Türk Devleti'nin aslında başından beri Kürt halkının kazanımlarına dönük ciddi bir saldırısının olduğunun farkındayız. Yani bu sadece AKP, MHP aklıyla açıklanabilecek bir şey değil.
Evet.
Özellikle 2015'te Kürt halkının yönetime ortak olacağını ve Türkiye'de demokratik bir düzenin, özgür bir yaşamın ancak Kürt halkının eşitliğiyle mümkün olacağının somut bir biçimde de gözlenmesiyle birlikte devlet yeniden savaş konseptine geçti. Savaş konseptine geçerken de Erdoğan'ı önemli bir argüman, önemli bir unsur olarak kullandı. Bunu birçok kez söyledik.
Evet.
Tekrar demekte yarar var. Erdoğan çok ciddi suçlar işlemişti, çok ciddi yolsuzluklar yapmıştı. Özellikle cemaatle de birbirlerine girince Erdoğan'ın elindeki kozlar onun en kullanışlı argümanlardan biri olduğunu gösterdi. İşte ülke içerisinde Türkiye'de Ergenekon, MHP kanadının oluşturduğu devlet aklı Erdoğan'ı kıskacına aldı. Uluslararası güçler açısından da Erdoğan artık zayıf bir halkaydı ve dolayısıyla Erdoğan'ı bir taraftan kahraman gibi göstererek ama diğer taraftan da Orta Doğu'da kendi düzenlerini kalıcılaştırmaya dönük adımlar attılar. Yani oradan bakmadan orada o kullanışlı aygıt olan Erdoğan'ın nasıl böyle bir savaş politikasına yöneldiğini anlamak mümkün değil.
Evet.
Bunun ilk argümanları nelerdi? Hepimiz biliyoruz. İşte devrimin 10. yılına sayılı günler kaldı. 19 Temmuz 2012'de gerçekleşen Kobani'de yakılan devrim ateşinin gerçekleşmesine sayılı günler kaldı 10.
12'de.
yıl dönümüne. İşte o dönemde uluslararası güçlerle birlikte eğit donat politikalarıyla çeteleri eğitmeye başladılar. Yani eğit donat politikasının en önemli unsurlarından biri bizzat ABD'nin kendisiydi. Yani bunlar birlikte eğitmeye başladılar. Ardından DAEŞ'i beslediler. 2014'te Musul işgaliyle birlikte DAEŞ'in yönünü Suriye'ye verdiler. Bir çekirge sürüsü gibi DAEŞ geldi. Oralarda özellikle ilk etapta Arapların yoğunlukla yaşadığı topraklara yöneldi. Rakka'yı ele geçirdi, başkent ilan etti ama geldi Kobani'de duvara çarptı. Kobani'de büyük bir direniş duvarına çarptı ve ardından hepimiz biliyoruz ki ta 2015'te işte Bahoz'da DAEŞ yenilinceye kadar geçen sürede, alan hakimiyetine son verilinceye kadar geçen sürede binlerce, 11 binin üstünde Rojavalı savaşçı şehadete erdi. Yine 25 binin üstünde Rojavalı savaşçı yaralandı. Çok ağır bir bedel ödendi ama yenildi. İşte ondan sonra bu kez vekilleri ortadan kaldırdılar. Aynen direkt Erdoğan'ın kendisi devreye girdi.
Evet.
Erdoğan'ın devreye girmesiyle birlikte Afrin işgali yaşandı.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? DAEŞ sonuçsuz kalınca Türkiye direkt sahaya girdi.
Aynen öyle, yani sahaya girdi. Türkiye tek başına sahaya girmedi. Afrin işgalinde gördük.
Evet.
Rusya bir yönüyle Afrin işgalinin önünü açtı. Yani eğer Rusya'nın orada Türk devletine sunduğu olanaklar olmasaydı Afrin'de bir metre içeri giremezdi. Ama buna rağmen 58 gün büyük bir direniş gösterildi ve o direniş sonrasında Türk devleti büyük bir katliama yönelecekti. Yani on binlerce insanı katledecekti ki Afrin 700-800 bin insanın yaşadığı bir yerdi. Evet. Ve oradaki işgal Suriye'nin, Rusya'nın sunduğu destekle gerçekleşti. Hatırlayalım, ABD'nin ya da uluslararası güçlü koalisyon içerisinde, DAEŞ karşıtı koalisyon içerisinde yer alanlar adeta Fırat'ın batısı bizi ilgilendirmez dediler. Bir sene sonra bu kez 9 Ekim 2019'da tutup Grespi ve Serekaniye'ye saldırdılar. Yine o dönem hatırlayın, ABD hiçbir şekilde, Trump dönemiydi, hiçbir şekilde bir karşı çıkış göstermedi. Adeta Türk devletinin o bölgeleri işgal etmesine olanak sundu. Ve daha sonrasında işgali belli bir yere kadar getirttiler. Getirttikten sonra oturdular, Türkiye ile birer anlaşma imzaladılar. Rusya ayrı, ABD ayrı bir ateşkes antlaşması yaptılar. Ama o günden bugüne hep biz haberciyiz, takip ediyoruz.
Evet.
Tek bir kez dahi ateşkese uymamışlar. Tek bir kez dahi. Şimdi yapılanlar o konseptin devamıdır. Yani ısrar ve inatla Türk devletini de kullanan uluslararası güçler, Türk devlet aklının da kendisi bir şekliyle orada kendi nizamlarını, düzenlerini oluşturmak için, kendi nizam ve düzenlerini oluşturmak için o bölgede saldırıları yoğunlaştırıyorlar. Bunun temelinde yatan etken ne? Bunun temelinde yatan etken çok açık. 2012'de o Orta Doğu coğrafyasında kan, zulüm, ölüm, katliam arasında yeşeren ve giderek Orta Doğu gibi bir vahada kadınların öncülüğünde gerçekleşen devrimle oluşan sistemi tamamen yok etmeye dönük bir çabadır.
Evet.
Yani bugün o çabayı biz Başûrê Kürdistan'a dönük saldırılardan da bağımsız düşünemeyiz. Yani orada sonuç itibarıyla yeni bir toplumsal düzen oluşturulmuştur. Demokratik özerk yönetim denilen ve Suriye'deki tüm halkları kapsayan, tüm halkların özgür eşit yaşamını bir şekliyle programlaştıran ve o program üzerinden yeni bir gelecek oluşturan anlayış. Sonuç itibariyle Orta Doğu'nun tamamı için Orta Doğu üzerinde sömürgeci egemenliğini sürdürmek isteyenler açısından da diğer taraftan kapitalist dünya düzeninin oradaki modernizasyonunu kendi açısından düşünen kesimler açısından da tehlikeli görülüyor. Yani esasen saldırdıkları o. Yani bunu görmeden sadece Erdoğan'ın tehditleri boyutunda değerlendirmek yersizdir. Yani bölge güçleriyle birlikte oraya dönük bir planlama var.
Evet,
O planlamada da devrimi gerçekleştiren güçleri kendilerince ehlileştirmek ve kendi sınırları içerisine çekmek istiyorlar. Ancak bunu şimdiye kadar başaramadılar.
evet, tam da bu noktada bir son soru olarak şunu da sorayım. Size dikkat çektiniz. Uluslararası alanda Türk devleti destek aldığı dönemler oldu. Çete grupları sahaya sürüldü. Yani bir bütünen o devrimi boğmak için katliam saldırılarında bulunuldu ve yine aynı tehditler söz konusu. Aynı tehditler dile getiriliyor.
Evet.
Buna karşı ne yapılabilir? Rojava halkı, Kuzey ve Doğu Suriye halkları bu tehditlere karşı ne yapabilir? Uluslararası alanda neler yapılabilir?
Rojava halkı ve Rojava yönetimi günlerdir bu yöndeki kararlılığını çok net bir biçimde gösteriyor.
Evet.
Yani askeri güçlerden de siyasi güçlerden de gelen çağrılar açıktır. Özellikle bölgede olağanüstü hal ilan edildikten sonra, Türk devletinin saldırılarına dönük olağanüstü hal ilan edildikten sonra bugüne kadar yürütülen tüm çalışmalarda biz hiçbir şekilde teslim olmayacağız. Bedeli ne olursa olsun bu topraklarda direneceğiz. Yani biz bu toprakları işgalcilere altın tepside sunmayacağız. Sonuna kadar direneceğiz mesaj veriyorlar. Çağrıları da var. Uluslararası güçlere çağrıları var. Özellikle DAEŞ karşıtı mücadelede ortaya serilen, performans gösterilen ağır mücadele sonrasında bu bölgenin uçuşa yasak bölge ilan edilmesi gerekir diyorlar. Bunun için de 1990'lı yıllarda 91'de Saddam'a karşı alınan önlemleri de örnek olarak gösteriyorlar. Yani yine Saddam'a dönük hava sahasının yasaklanmasıyla birlikte Güney Kürdistan'da ortaya çıkan oluşumu, federalizme kadar, federal yönetme kadar giden oluşumu biliyoruz. Böyle bir çağrıları var ama diğer taraftan da çok ciddi bir biçimde uluslararası güçlerin yanı sıra dünya halklarına seslenmek lazım.
Evet.
Yani artık dünyanın her tarafında Kürtler var. Dünyanın her tarafında bunu yürütebilecek bir birikime sahip mücadele deneyimi olan Kürtler, Kürdistanlar ve onların dostları var. O dostlar gerçekten bu kamuoyları üzerinden kendi iktidarlarını etkilemek zorundadırlar.
Evet.
Yani bugün dünyanın özellikle bu tür politikalarda en öne çıkan barbar siyasetini yürütenlerden biri İngiltere'dir. Ama İngiltere halkı içerisinde Kürt halkına dönük çok büyük bir sempati vardır. O sempatiyle birlikte ortaya çıkan tabloda, İngiliz hükümetine de ciddi tepkiler var. Yani İngiliz hükümetinin yaşadığı krizde emin olun yürüttüğü bu kötü politikaların payı da vardır. Almanya'da Merkel'in yaptıklarını hatırlıyoruz. Ortaya çıkan değişimi Almanya'da hatırlıyoruz. Evet, mevcut iktidar çok mükemmel değil ama sonuç itibariyle kamuoyunun onlar üzerinde bir etkisi var. Alman kamuoyunda da Kürtlerin çok ciddi dostları var. Kürtler on binlerle, yüz binlerle eylemler gerçekleştirebiliyorlar dostlarıyla birlikte. Dolayısıyla birçok ülkede de benzer şeyi yaşama geçirebiliriz. Yani İsveç'ten tutun Finlandiya'ya, Avusturya'dan tutun Amerika'ya, Kanada'ya kadar her yerde. Yani bu geniş kamuoyu etkisini çok ciddi bir biçimde harekete geçirmek ve onun üzerinden etkileyici olmak lazım. Ama bir şey daha var. Biz Türk devletinin tüm suçlarını, savaş suçları da dahil aklımıza gelebilecek tüm suçlarını en yoğun biçimde teşhir etmeliyiz. Yani bu teşhirin önünde hiçbir engel yoktur ve tüm suçlar da belgelidir. Tüm dünyaya bunu anlatmalıyız. Yani ve bir diğer önemli nokta, belki son olarak da bunu diyeyim. Sonuçta Kürtlere de düşen sorumluluklar var. Yani Kürtler artık A'dır, B'dir, C'dir, şudur budur diye ayrı gayrı davranma durumunda değiller. En başta ve öncelikle işgalcilerle olan işbirliği içerisinde olanlar bir bütün olarak buna son vermeli ve diğeri de bir bütün olarak Kürtler işgalci güçlerin saldırılarına karşı ortak bir direniş cephesi örmeli.
Evet.
Kürtler kaybedecekse hepsi kaybedecek. Bunu sadece ABC örgütü kaybedecek diye düşünmek gerekmiyor. Tüm Kürtler ya kaybedecek ya kazanacak.
Kazanacak. Evet.
Bunun başka yolu yok.
Bu saldırılara karşı da birlik bir kez daha büyük bir önem kazanmış oluyor.
Aynen öyle.
Değerli Fehim Işık, çok teşekkür ediyorum Vakit ayırıp ülkemize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.